Şimdi sana meydan okuyorum, hani kralsın falan. Hani gel. Bak canım da az. Hani kral mıral anlamam ben, anlatabiliyor muyum? Bak koy bana ha, hayırdır yani ha. Kral mıral anlamam lan. Of. Çok kötü vurdu lan. Ulan harbi kralmış. Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün Anadolu çizimi moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz, sanırım onuncu bölümde. Ee, hemen soldan önceki bölüme bakabilirsiniz. Önceki bölümde kimle savaşmıştık biz ya? Bunlar Eretna mıydı? Büyük ihtimal Kıbrıs'taydı. Kıbrıs mıydı? Adı gözükmeyendi işte kolay kolay. Ya Kıbrıs'tı ya da Eretna'ydı. İkisinden birine savaş açtık. Gerçi savaşları nasıl açtık? Çünkü çok saçma sapan işler oldu. Ben kendi kendime saldırdım, sonra savaş mı ettik, bir şeyler oldu. Sonrasında sağlam bir ordumuz vardı. Ordumuz pert oldu. Şimdi ne yapacağız abi? Şimdi asker toplamamız lazım.
Paramız az, asker toplayacağız. O kısıtlı askerle de yardıracağız. Ama nasıl olacak? Köyde yirmi yedi tane haydut varmış. Hacı ben kendim bakamıyorum, oraya nasıl bakayım? <clears throat> Ben şu köyden asker falan toplayacağım. Şöyle topla biraz abi. Burada yok. Böyle biraz asker toplayalım. Ondan sonra burada kim var? üç Osmanlı köyü, güzel. Ne kadar paramız kaldı? yüz yirmi yedi. Bu köyleri möyleri toplayıp ben biraz savaşayım hafiften. Ondan sonra da abi artık yani fetihlere metihlere başlayalım artık yani. Canım sıkmayın benim şimdi. Anlatabiliyor muyum? Bak Güney köyüne git. Köy merkezine niye gidiyorsun abi? Yanlışlıkla bastım ben ona ya. Bir sor gitmek istiyor musun diye. Sor. Tam on yedi kaç? yirmi bir kişi. Akarız herhalde ya. Güçlü germeye ver abi, adam gibi şey alırız. Zeka, karizma, güç, güçe mi versek? Güçe ver ya. Bir de okçular. Okçumuz çok kötü abi. Çok saçma ok atıyoruz yani. Şimdi kimle savaş halinde olduğumuzu bir çözebilsem.
Bir dakika bak şimdi. Şu hayvanları avlayalım. Şu kılıcımı değiştirsem galiba iyi olacak. Lan ne kimse yok oğlum. Hayvan yok oğlum. Makara mı yaptınız lan bana? Oyun taşak mı geçiyor lan benimle? Hayvan yok oğlum burada. Oğlum hayvan yok. Ha oradaymış. Dedim ne oluyor, oyun makara mı yapıyor benim amına? Ama abi niye diğer askerler yok? Hani belki onların canı ister, olamaz mı? Bu nasıl bir oktur abi ya? Yer yer geyik avlıyorsun. Bunların hepsini alacağız, satacağız. Sonra bunların parasından gelen parayla, parasından gelen parayla evet, yeni askerler alacağız. Olay bu yani. Ben Gökdağ'ın moruk. Hani anlatabiliyor muyum? Kral Gıyasettin mi? Vay anasını. Anadolu hükümdar olma isteme karşı olan birinin... Konuşalım moruk ya. Şimdi sana meydan okuyorum, hani kralsın falan. Hani gel. Bak canım da az. Hani kral mıral anlamam ben, anlatabiliyor muyum? Bak koy bana ha, hayırdır yani ha. Kral mıral anlamam lan. Of. Çok kötü vurdu lan. Ulan harbi kralmış.
Ulan harbi kralmış.
Lan <laughs> bu kadarını beklemiyordum. Pardon abi. Şimdi abi kaçaklara maçaklara sağlasa. Bak şuradan çok güzel kaçak. Uf, esirlere bak, esirlere. O esirleri alırız, tamam. Büyük Selçuk piyadesi mi?
Ne kadar istiyorsun? yüz on dokuz. Param yok. Param yok oğlum, yirmi. Oğlum çok kötü. Ayrıl. Tırstım. Hacı Büyük Selçuklu piyadesi dedi yani hani. Bizim de bir delikanlılık şeyimiz var yani. Hani onu da bozmasınlar şimdi, pert ederler falan. Adam kayalıklarla yürüyor. Kayalıkla yürüyor. Böyle bir şey yok. Şuraya bak. <laughs> Abi bu ne? Lan Allah belanı versin lan, mağarayla gidiyor lan adam. Neyse biz işimize bakalım. Abi biri kayayla yürür, biri obayla yürüyor. Oğlum nasıl yürüyorsunuz lan siz? Moruk gel. Çiftçileri kurtaracağım seninle pislik. Pislik. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Duvara tosladım, ağaca tosladım lan. Az bekleyin, az bekle. <laughs> Ulan Furkan'a bak be. Sen de beni görüyorum. Neyse. Takip edin lan beni. Geri zekalılar. Ya da of of atlı mıydınız siz? Of of. Abi pardon. Abi pardon. Lan lan nasıl kırılırsın ya? Ya abi böyle saçma sapan bir şey olamaz ya. Ya abi ya savaşın ortasında kılıç mı kırılır ya? Ya bu kadar kolay olamaz ya. Kimi öldürürsen onun silahını alayım. <laughs> Oğlum çok mala bağladım ya. Oğlum şuraya bak ya, kılıç nasıl kırılır ya? Sesim niye benim inceliyor böyle mal gibi? Ver şu bozkıratını, koyacağım ağzınıza, gelin lan. Hayırdır lan? Abi bu bozdağını bayıltır, öldürmez ki ya. Baksana bayılttı anasını satayım. Ben bayıltan şey ne yapayım? Kılıcım var mı lan? Abi nasıl haydutsunuz siz ya? Nasıl haydutsunuz? İnsan öldüren bir kılıç alır, bir şey alır ya. Hiç mi bizi öldürmek istemiyoruz? Anasını satayım salak herifler ya. Göremiyorum da ya. Öleceğim gideceğim ya. O kadar sert vuruyorum, ölsene. Uf ne koydum. Uf ne koydum. Aha balta, aha buldum. Çık çık çık. Beyler. Abiniz geliyor, açılın. Abiniz geliyor, açılın. Neredesiniz? Aha yaktım sizi. Aha yaktım, aha yaktım, aha. Aha götünüzü ikiye ayıracağım buna, gelin. Gelin gelin gelin. Sen o oku bir daha atamayacaksın, gel. Sen onu bir daha atamayacaksın. Ulan yine kırıldı. Yine kırıldı, Allah belanı vermesin ya. Yine kırıldı ya. Uf. Abi çok saçma ya. Oyunun bana garezi var lan. Oğlum silah niye kırılır? Oynamayayım ben o zaman. Abi harbiden çok can sıkıcı ya. Ulan ben onu öldürüyorum, öldürüyorum. Öldür öldüremedim de kırıldı anasını hemen. Ulan yapacağınız işe sokayım ya. Bu kadar kılıç kırılır mı abi? O zaman ben vurmayayım, öldürmeyeyim. Daha önceden böyle olmuyordu. Benim mallığıma mı denk geldi? Bir özellik mi? Söyleyin lan, bir şey yapın. Çıldıracağım ama bırakacağım, ağzına sokarım böyle işini ha. Ya at niye bu kadar yavaş? Bir de bozkırat olacak.
Uf! Nasıl soktum kafana? Nasıl soktum kafana? Bundan sonra mızrak oluyorum lan ben. Sokarım anası. Yapacağınız şey sokarım ya. Bu ne abi ya? İki tane çiftçi alacağız diye otuz tane asker gitti ya. Abarttı yani, otuz tane değil de. Al moruk bunları. Abi canımı sıkmayın lan. Hani sıkmayın lan canımı. Hangisi daha iyi? otuz dokuz manevrası sağlam bunun. Hücumu var. Bunun canı da fazla. Zırhı da al lan, bunu al. O hemen pert oluyor. Yok mu böyle sağlam bir kılıç ya? Abi bundan sonra ben olayı çözdüm bak. Savaş satırı battal kılıç ya. Çift eli çift elle. Bir de süvari kılıcı. Al abi bunu da. Bak. Yeter abi. üç tane kılıçla geleceğim. Anasını satayım, çıldırttılar beni. üç tane kılıç nedir ya? Anasını satayım, her vuruşta bir tanesi kırılır mı abi? Neyse ya. Hayırdır lan, gelin lan. Hagisa köyü. Hagisa köyüne yedi tane İlhanlı Moğol aldım. İlhanlılar Türk Moğol değil değil mi? Sadece Moğol'du. Moğol olması lazım. Bilmiyorum. Neyse. Kim geliyor abi? Abi vallahi hani keseceğim, bir çıldırtmayın lan beni. Beni çıldırtmayın oğlum. Durun lan, bekleyin. Askerimizi terfi ettirelim. Şu şeyi, esirleri satalım. Sonra askerlerimizi terfi ettirelim. Yavaş yavaş büyük ordulara sulanacağız yani. Ben bu kadar rahat duramam. Şimdi pazar yerine gidip ne satacağım ki ya abi? Satacak bir şey de yok ki. Ha, arbeletli sat. dört. Çok verdin lan. Tamam abi bak ne yaptık? Ben köylerimi öyle sattım dedim, bir daha onları göstermeyeyim. Zaten çok zamanımız yok. En azından benim şu anlık pek zamanım yok. Ne yaptım, onları hallettim, kısaca geçtim size sıkılmayın diye. Köle şeyleri sattık. İşte birkaç şey sattık. Asker aldık biraz. İşte askerimiz rütbelerini çoğalttık falan derken kırk dört askerimiz oldu. Evet, kırk dört askerle ne yapacağız şimdi? Şimdi abi Kıbrıs Kıbrıs'ta savaş halindeyiz ama tek başına yemez benim. Yok, hayatta yemez. Biz de ne yapacağız? Karamanoğulların biraz da hani ne bileyim savaş ilerletmesini falan bekleyebiliriz. Ya da şu Sırplara falan saldırabiliriz. Öyle bir saçmalık yapabilirim. Ama öyle bir saçmalık yapacağımı da sanmıyorum ya. Yapmam herhalde. Moğollara mı saldırsam lan? <laughs> Moğollara çok saldırasım var nedense. No savaşına eretnemen. Abi neden biz değil ya? Yemiyor mu hani Karamanoğlu hani hani bu adamlar şekil falan. Ya yemiyor mu lan? Yemiyor mu? Ye Karakurum. Şey merak ettim ya, şehri merak ettim. Ulan Bator'a bir girelim abi. Bakalım Moğol şehrine ben... Abi ne alaka? Hani ne alaka hani? Hani ne alaka hani? Hani nerede Moğol şehri, bu mu yani? Kim saldırı altında? İmert'te yakışıyor mu sana Kral Mikeli? Oğlum siz hayırdır? Siz Ermeni misiniz? Siz nesiniz lan? Kırbaçlarım sizi bak. İlhanlı abi, İlhanlı burada. İmerte ne abi ya, hiç duymadım.
Ulan çok saçma sapan. Büyük ihtimal tarihte küçük bir beylik falandır yani hani. İmareti demişiz de. Arnavut Kral kırk altı askeri var. Saldırabiliyoruz mu? Ben Gökdoğan moruk, hani anlatabiliyor muyum? Bak ilk önce seni arenada yere gömeceğim. Sonra da taleplerimi ileteceğim. Bak şimdi. Hilal bıyıklı birisine göre çok şekilli konuşuyor olabilirim ama gel. Ya Allah! Ya Hak! Bir ölür. Bin diriliriz. Bin diriliriz. Adam ol, aklını alırım. Şimdi bak şimdi teke tek de aldım. Gücümü gösterdim. Dedim ki hani hayırdır. Yaraladım pezevengi. Ah yine ben, tabii ben. Şimdi taleplerimi ileteceğim. Seni gidermez savaş hazırlan işte salak. Onur kaybettim. Onursuz mu diyorsun lan bana? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gelin lan gerizekalılar. Şimdi abi o arkadaşım bana verdiği taktikle okçuları şu, hatta dur okçuları dur. Buraya gel. Piyadeleri hafif öne al dedi bir tane arkadaş da son attığım bölümde. Bir de süvarileri biraz da öne al dedi. Sonra süvarileri şey dedi. Ee, süvarileri dur lan. Lan ne demiştin? Ne demiştin lan? on adım ileri demişti. on adım ileri, tamam. Bak moruk dediğini yaptım. Olmazsa söverim. Ben şöyle yavaştan şöyle. Bak hacı vurdun kaçtın. Bizimkiler devamını getirsin. Bak getiremezseniz söverim bak. Oğlum bak çok önemli bir savaş. Abi nasıl ölmezsiniz ya? Lan vurun lan Allahsız kitapsızlar. Öldürecekler lan beni. İyi lan. Ya al işte silah kırıldı ya. Ulan salak mı? Ölmeyin lan, ölmeyin lan, yeter lan, yeter lan, bıktım yenilmekten. Yenilmekten bıktım. Al işte bu da kırıldı. Abi bak üç tane kılıç aldım. Belki dalga geçtiniz ama bak görüyorsunuz mu? Ona lan Yeniçeri mi lan o? Adam Yeniçeri gibi giymiş lan. Lan salak kafam lan, ben bizimkileri lan ben bizimkileri hücum demedim lan, Allah kafamı vurayım ya. Atıma vurma. Atsız. Çölün ortasında çaresiz kalmış gibiyim. Allahu Ekber oğlum, hepiniz mi geliyorsunuz Allahsız kitapsızlar. Abi silahım yok ya. üç tane kılıç da kırılır mı ya? Adam mısınız lan? Kalkanımla vuracağım sizi pezevenkler.
Ya hak. Nasıl kaldırdım atı? Ha nasıl? Sen nasıl Hristiyansın ya? Yeniçerisin lan sen. Moruk arkadan hareket yapma lütfen. Bak buradan yumruk atabiliyor musun? Gelin lan. Yumruk atacağım lan. Gel gel yumruk atacağım gel. Şekil misiniz lan? Şekil mi? Az vur lan. Az vur az vur az vur az vur da kaçayım. Bak sana yumruk atacağım çocuk. Sana sana yumruk atacağım. Atamadım. Oğlum az gelin az. Ya az vurun az vurun. Tekmeye koyarım adamı, çıldırtmayın. Tekmem yeter lan. Kardeşim ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Şeref tipine sokayım seni. Acımasızca vuruyorlardı. Beni yine esir aldılar. Yine geceler boyu bana hakaretler ettiler. Kılıcımı aldılar. Yemeklerimi aldılar. Bana hakaret ettiler. Beni parmakladılar. Ama kaçmayı başardım. Kaçtım. Ve ve yine geliyor pezevenk, bak yine geliyor. Oğlum madem onur, onursuz olduk, köylüye saldıracağım lan. Çık. Buna koyarım beni, çıldırtmayın ha. Sen beni parmaklarken sus lan. Kardeşim köylüye saldırıyoruz, tekbir deme bari. Lan tekbir deme, Allah çarpacak bizi. Moruk saldır, iyi saldır. Yeter lan. Bizim de bir şeklimiz şemalimiz var. Soyum soğana çevirdiler anasını. Sürekli önüne gelen esir oluyor. Türk esir olmaz lan. Sokarım. Sonuçta onlar düşman köylüsü. Benim gözümde köylü falan değil, düşman onlar. O yüzden kafasını kes, acıma. Duydun mu lan? Şekilsizler. Lan bunları bile kolay öldüremiyoruz ya. Bak tek olmuyor abi, tek de ölmüyorlar. Lan oğlum ya. Abi kılıç nasıl bu kadar çabuk kırılabilir ya? Abi şuraya bak. Ya. Ya abi aşağıya yazar mısınız? Şu kılıçların kırılmaması için bir şey yapamıyor muyuz? Şuraya bak oğlum, adamı vuruyorum. Anasını satayım, iki tane kılıcım gitti şu an. Köylülerle yapıyorum. Ya ama ha. Yani şekil yapma lan. Abi yumruk atıyorum ya, yumruk atıyorum, şuraya bak. Oğlum böyle saçma sapan bir şey yok lan. Köylülerle yaptığım mücadeleye bak ya. Al şunları, esir alıyoruz bir de ya. Ulan ne onursuz gurursuz. Uf. Uf beyler, çok sağlam şeyler aldık. Onursuz gurursuz ama sağlam şeyler aldık. Neyse. Şunu bunu satmaya değmez lan.
Neyse arkadaşlar, böyle bir bölüm oldu. Bana lütfen bak, lütfen aşağıya bu kılıç kırılma sorunuyla ilgili yazın abi. Kılıç kırılıyor, ben oynayamıyorum. Cidden bu seri meri ya nasıl devam edecek bilmiyorum abi. Baksana iki adam öldürüyorum, kılıç kırılıyor. Bu sorun yoksa iyi kılıç mı almamız gerekiyor? Ne video öncesinde onu ayarlayayım, olmadı. Yani böyle çok sıkıntı çünkü. O sorunu halletmem için yardım ederseniz çok iyi olur. Serileri daha sık atarım hem. Çünkü böyle alıyoruz askerleri, direkt esir düşüyoruz. Ona bir yardım ederseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Oğlum böyle saçma sapan bir şey yok lan. Köylülerle yaptığımız mücadeleye bak ya. Al şunları, esir alıyoruz bir de ya. Ulan ne onursuz gurursuz. Uf. Uf beyler, çok sağlam şeyler aldık. Onursuz gurursuz ama sağlam şeyler aldık. Neyse. Şunu bunu satmaya değmez lan. Neyse arkadaşlar, böyle bir bölüm oldu. Bana lütfen bak, lütfen aşağıya bu kılıç kırılma sorunuyla ilgili yazın abi. Kılıç kırılıyor, ben oynayamıyorum. Cidden bu seri meri ya nasıl devam edecek bilmiyorum abi. Baksana, iki adam öldürüyorum, kılıç kırılıyor. Bu sorun yoksa iyi kılıç mı almamız gerekiyor? Ne video öncesinde onu ayarlayayım, olmadı. Yani böyle çok sıkıntı çünkü. O sorunu halletmem için yardım ederseniz çok iyi olur. Serileri daha sık atarım hem. Çünkü böyle alıyoruz askerleri, direkt esir düşüyoruz. Ona bir yardım ederseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.